Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma oynuyoruz Minecraft'ta. Şu anda mobildeyim. Hileler açık ve sadece envanter koru var. Başka bir şey yok. Uzun bir süre sonra geri döndüm, memleketteydim. Orada da internet düzgün çekmiyordu. Ondan video çekemiyordum. Minecraft'ta oynamayı unuttum resmen. Bayağı yeni güncelleme gelmiş ben yokken. Ama bir şey olmaz. Oynamaya devam. Denizin ortasında ev yapmayı düşünüyorum. Değişik bir planım var. Sadece tarla malla sıkıntı, hayvan sıkıntı. Başka sıkıntı yok. Aha. Koyuncuk. Koyuncuk. Güzel. Arkadaşlar oyunum donuyor. Telefonda alan yok. Bu videoyu nasıl yayınlayacağım? Sıkıntı, öyle bir donuyor ki siz de fark etmişsinizdir. Oğlum o koyun niye siyah çıktı? Yapabilir miyim bir deneyeceğim. Bir ara öyle bir şey mi ne görmüştüm. Hadi. Evi doğduğum yere yakın yapıyorum. Arkadaşlar ses gelebilir. Binada tadilat var herhalde, bilmiyorum. Ses için özür dilerim. Arkadaşlar şu anda evimin olduğu yere doğru köprü yapıyorum. Evimi yapacağım yere doğru.
Koyuncu. Gel buraya. Arkadaşlar sesim az geliyorsa özür dilerim. Başlayalım buradan o zaman. Neden bu kadar büyük yaptığımı sormayın. Ben de bilmiyorum. Of. Bunları koyması da bir zor zaten. Hiç emek göstermiyor. Ben bir yatak yapayım. Şu evi yapabilmek istiyorum sadece. Ama acil yapmam lazım. Ben hiç maden işine girişmeyeceğim direkt. Direkt hayvancılık ve yemek işine girişeceğim. Tarım ve Orman Bakanlığı olacağım. Şimdi yanımızda kesin köy çıkacak ben evi bitirdikten sonra ve ben bu evi terk edip köye yerleşeceğim. Öyle hissediyorum.
Daha hiç meşale yok, bir şey yok. Biz boku yedik. Yani ben yedim, siz değil. İki katlı yapmayı düşünüyorum. İkinci katı sonradan ekleyeceğim. Evin alt katını bir tarafın şey, yani depolama, bir tarafını da ben kullanacağım. Akşam oluyor. Allah. Yoksa benim ekranım mı kısıldı? Evi yapmaya devam ki. Bakalım bu sene neler gelecek Minecraft'ta. Yani saçma bir şeyler gelecek diye düşünüyorum ben. O yemek bana bir süre yeter. 8 tane taş. Gerisi kolay. Odun kömür yapacağım. Eve meşale lazım. Yakınımda taş yok ki. Bu sefer gerçekten akşam oluyor. Ona eminim. Taş kır.
Bu geceyi burada geçireceğiz. Tam bıraktık şuraya gel. Geldim buradan kendime çubuk yapacağım. Ne kadar meşale çıkacak? Çubuk. 12 tane. 18 diyordum, az kalsın. Şimdi sabah olmasını mı bekleyeceğiz ya? Bay gelmişken biraz maden yapalım. Sabah olduğunu anlamak için bir taktiğim var. Hala sabah. Ay, hiç boş ver. Korkuyorum. Daha kömür mömür bir şey çıksa ya. Bu tarafta su yoktu değil. Her bölüm bir gün. Yani Minecraft'ta her bölüm, bu seri için her bölüm 20 dakika falan olacak. Video şu an 14 Ocak'ta, ne ocağı ya? <laughs> 14 Temmuz'da çekiyorum. 15 Temmuz, 16 Temmuz'da yayınlanmış olur. Hatta bugün akşam bile yayınlanmış olur.
Sıkılıyorsanız söyleyin bölümlerin altına yorum olarak maden kısmına sıkılıyorsa. Ben de maden kısmını atlarım. Da. Acı daha halen sabah. Ben kaçacağım buradan. Korkanın çocuğu ben. Allah'ım. Evim beni kabul edin. Korkuyorum. Gelemezler ki. Buradakiler de yakın yaptık ya, artık evimize ateş böcekler gelecek. Keşke başkası da olsa onunla oynasaydık ya. Tek başıma canım sıkılıyor. Bu ateş böcekleri biraz salak görüşüyor giyiyorlar. Ama görüyorsunuz aşağımızda. Orada ben zombi kovaladım. Creeper kardeşim, siz de mi sevmiyorsunuz? Okey, merhaba. O bana doğru geliyor. Bana sıkacak. Hemen bakıyorum. Bu bebeğim evimde savaş izi olmasını istiyor. Çıkayım da bu. Ben niye yatmıyorum? Ola git. Bir şey söyleyeceğim. Ben niye suya yattım? Suda daha çok canavar var.
La git. Ne boksa. Aslında gitti tam. Uyuyalım ya, canavarlar gitmiş. La bir gidin. Zıpla. Senin yanında yapamadım. Yapmayın lan. Lan öldürmek. Oy sen saldın. İki ben bir mi lan? İki ben bir mi? Zombi. Sen. Aha. Bir sala. Sağ sıktı. Hepsi bana düşman yok. Neyse hadi. Merhaba. Girdi. Bak bir gün bitti de. Şunları ben hani oyunum acayip onu öldü be. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmişti. Serinin devamını istiyorsanız 10 beğeni atın. 10 like. Sonra gelecek serinin devamı. Hadi. Bay bay. İyi günler.